Nevşehir Uçhisar'dayız. Çok tatlış bir teyzemle yan yanayız. Pembe teyzem, pembe pembe bakan bir kadın. İnsan adına benzermiş ya. O da adı gibi pespembe gözlükleriyle bütün zorluklara rağmen hayatın güzelliklerini gören bir kadın olarak yaşıyor. Pembe teyzem hoş geldin.
Siz hoş geldiniz. Teşekkür ederim sizin görüşünüze. Sağ olun.
Çok biz teşekkür ederiz. Bizi kırmadın. Bu yoğunluğunun içinde sebebini de söyleyeceğim az sonra. Bize vakit ayırdı sağ olsun. Ve o kadar misafirperver, o kadar güler yüzlü ki biz onu ekipçe çok sevdik. Sizle de böyle paylaşmak istiyoruz. Bize bugün Pembe teyzem senden bahsedeceğiz ama önce malzemelerimiz var. Ne yapacağını söyle.
Bulgur çorbası yapacağız.
Yine testi de.
Evet, testi de başlayayım.
Heh, bir de ne yapacağız?
Testi kebabı.
Önce bulgur çorbamızdan başlıyoruz.
Evet.
Sen bu arada yapmaya başla Pembe teyzem. Ne istersen de benden iste.
Heh, tamam. Önce patates atacağız içine.
Önce patatesimizi atıyoruz. Bir tane patates attık.
Evet, domates rendeledik. Domates.
İki domates sanki değil mi? Yeterli gibi.
Evet.
İki tane domates, soğan, bir baş soğan koyduk.
Soğanımız. Ha, soğan. Ondan sonra mercimek.
Bir çay bardağı kadar mercimek koyduk.
Az az az.
Az mı? Daha az. Hatta yarım çay bardağı yeşil mercimek koyduk.
Evet. Evet. Yeşil mercimek. Buradan iki şöyle avuç da bulgurumuzu koyduk.
İki avuç. İki avuç da bulgur koyduk testinin içine.
Bulgurumuzu koyduk. Bu böyle e, pişecek ocakta, ateşte.
Ateşte bu şekilde hiç su falan yok içinde değil mi?
Pişecek. Su konacak, su koyacağız, su koyacağız, evet.
Ha, sonrasında su koyacağız.
Su koyacağız.
Tamamdır. Şimdi peki Pembe teyze sana bu arada bir şey soracağım.
Evet.
Ee, bunu yaparken de arada böyle durduruyorum seni idare et.
Evet.
Pembe teyze aynı zamanda girişimci bir kadın. Nasıl? Buralarda böyle e, sen kaç yıldır bu arada bu testi kebabını yapıyorsun Pembe teyze? Hani profesyonel olarak diyeyim.
Vallahi önceden yoktu bu testi kebabı.
Hı.
Sonradan başladım.
Sonradan başladın.
Evet.
Ee, şöyle bir hikayem varmış, yanlış mı biliyorum? İlk başta böyle e, burada bulunan otellere Pembe teyzem özel istek üzerine e, tek başına testi kebabı yapmaya başlamış.
Evet. Evet.
Öncelerde böyle istemediler mi bunu yapmanı?
Sonradan çıktı bu. Önceden yoktu bu kadar. Yapıyordum yemek ama kuru fasulye, bulgur çorbası, yaprak sarması, yani yöresel olaraktan yemeklerimizi yapıyorduk. Sonra bu testi kebabı çıktı.
Peki sen mesela çalışmaya başladığında nasıl karşılandın?
İyi karşılandım.
Yani kimse hani böyle bir ya kadın başına ne işin var oralarda falan demediler.
Asla. Hayır, hayır, hayır. İyi karşılandım demediler.
Harika bir şey. Yani ilk yapan e, testi kebabını tek başına e, buralarda otellere ilk yapan buranın yerlisi, buralısın zaten değil mi?
Evet. Evet. Doğup büyüme buralıyım.
E, Uçhisarlı e, Pembe teyzem yapmaya başlamış. Sonra da kadınlar bu alanda kendilerine bir iş e, edinmiş oldular senin vesilenle.
Evet. Evet.
Ne güzel. Peki o zaman hadi devam edelim bu arada. Hem sohbet edeceğiz hem de
Devam edelim. Evet.
Bu da testi kebabımız.
Testi kebabı. Pembe teyze ne eti bu?
Ne eti? Sığır. Yani hepsi olabilir.
Sığır eti.
Koyun eti de olabilir. Yani et ettir. O bu biraz farklı bir şey. Mesela dört saatte, beş saatte bir şey. Koyun eti üç saatte bir şey.
Ha, ona göre.
He, ona göre evet.
Bayağı bir burada kaç diş sarımsak var? on on beş diş sarımsak var.
Bolcana sarımsak.
Bol sarımsak koyduk. Yine güvecin içinde gördüğünüz gibi pişiyor.
He. Evet.
Üzerine e, altı tane falan böyle bir yeşil biberimiz var.
Biber.
Ondan sonra domatesimiz var.
Domatesimiz var.
Yaklaşık üç tane orta boy domates var bunda.
Evet. Birazcık yağ koyacağız.
Tereyağı değil mi?
Evet.
Lezzet versin diye.
Evet.
Çok az bir şey tereyağı koydu. Bakın gördüğünüz gibi. Kalan domateslerimiz de ziyan olmasın.
Bolcana
Heh.
biber.
Bu biraz acı oluyor galiba değil mi?
Evet.
Acı sevilen bir şey.
Evet.
Tabii bu isteğe göre değişebilir ama Pembe teyzemin eli bol.
Tamam. Şimdi bunu
Acı yapıyor. Şimdi bunu heh, şöyle kenara koyalım. Testilerimiz de bunlar efendim. Testi kebabını yaparken şu küçük testileri kullanacağız. Elimizde karıştırıyoruz.
harmanlayacağız bunu böyle.
Güzelce.
Testire dolduracağız.
Pembe teyze dedi ki ellerimle karıştırıyorum ama bizi kınamasınlar sakın. Dedim ki Pembe teyzeciğim biz burada senin evine misafir geliyoruz varsay. Bize evinde nasıl yapıyorsan öyle sunumunu yap. O yüzden el lezzeti diye bir şey var. Biz onun elinin lezzetini e, gösterelim istedik. Doldurmaya başladık.
Hadi başladık. Hadi bakalım Sevcancığım, bir tane de sen doldur. Yiyeceğin testiyi de kendin doldur elinden.
Tamam, doğru söylüyorsun. <laughs> Dediğim gibi ellerimiz temiz efendim. Başladık doldurmaya testilerimizi. Etimizi koyduk. Domatesimiz var. Efendim biberimiz var. Bolca sarımsak var.
Canı sak var.
Şu kenara düşenleri şöyle koyacağım.
Evet.
Ziyan da etmeyelim. Ben kendim et sevdiğim için etinden bol bol koyuyorum.
Doldur.
<laughs> Kendime torpil. Evli misin Pembe teyze?
Evliyim kızım.
Ee, niye böyle biraz dertli mi söyledin?
Yo yo, niye de söyle.
Memnun musun beyinden?
Çok memnunum. Allah işini rast getirsin.
Ay amin, ne güzel. Böyle duyduğum zaman ben çok mutlu oluyorum. Çoluk çocuk var mı? Ki vardır.
Var, var ellerinden öper. Üç tane kızım var.
Allah bağışlasın. Aa, Allah bağışlasın.
Bir de bir oğlum var.
Neredeler? Şöyle gördüğünüz gibi folyoyla kapattık.
Yani torun, torunumu da kızım diyerekten seviyorum.
Heh.
Kızım iki tane de onu da kızım diyerekten seviyorum. Ablası.
Kaç yaşında torun?
yirmi dört yaşında.
Oh maşallah maşallah, ama yanında değiller galiba. Ha?
Yok yok.
Kızımın büyük kızım İstanbul'da.
Ha.
Küçük kızım Antalya'da. Oğlum Ankara'da. Bunları folyaladık canım.
Heh, folyoladık.
Hı. Şimdi de hamurundan bunları kapatacağız. Ateşe süreceğiz.
Hamurla kapatacağız. Ha, üstüne, bunun üst kısmına.
Evet, hamurla. Evet.
Hamurumuzu da sen kendi ellerinle hazırladın. Bayağı böyle birazcık cıvıkça bir hamur değil mi?
Evet.
Mayalı.
Biz bunları götüreceğiz. Ateşe koyacağız.
Tamam, o zaman şimdi hadi birlikte götürelim.
Hadi götürelim.
Pembe teyzemle aldık elimize testilerimizi, çorbamızı, testi kebaplarımızı, tandıra gidiyoruz.
Hadi.
Hadi geç Pembe teyzem.
Hadi buyurun kızım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
İttirdik tandırımızı, açtık mis gibi Pembe teyzemin evine geldik. Pembe teyze bir şey söyleyeceğim. Bu tam bir köy tandırı.
Söyle kızım. Evet.
Orijinal köy tandırı. Senin evinin böyle bir e, dış mekanında küçük bir kulübe gibi yeri var Pembe teyzenin.
Evet kızım.
Neler yapıyorsun bu tandırda Pembe teyze?
Kuru fasulye, bulgur çorbası.
Oo.
Hepsini yaparım.
Hepsini de çömlekte yapıyorsun ama değil mi?
Evet, evet.
Yani güveçlerde.
Evet, testi kebabı.
Zaten testi kebabı senin olmazsa olmazın.
Evet. Evet.
Şimdi biz e, az önce gördünüz siz de e, içerisinde zaten önceden yaptık çorbayı. Neden diyeceksiniz? Bayağı uzun sürüyor değil mi Pembe teyze bunu yapmak, çorbayı?
Evet. Evet.
O yüzden biz size sadece yapılışını gösterdik. Tandırın içinde çorbamız duruyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Böyle misafirler falan geldiği zaman bayağı bir sen seri üretimle içeri gözlemeleri, şeyleri.
Muhak. Evet, evet.
Bir gün boyunca neler yapıyorsun burada, bana onu anlat.
Bir gün boyunca kalktığım vakit ilk önce yemeklerimi yaparım.
Ha, kaçta kalkıyorsun?
Sabah namazından sonra uyumam.
Gerçekten mi ya?
Gerçekten. Çünkü bu yemek öğlen saat bire yetişecek.
Yetişmesi lazım. Doğru söylüyorsun.
Bir, bire yetişmesi lazım olduğu için yapacağım. Mecburum yani, evet.
Yapacaksın. Her sabah işte bakın tam bir köy yaşamı. Pembe teyzem böyle alışmış, böyle yaşamış. O zaman şimdi e, biz istersen ufaktan bunları şeye vermeye başlayalım.
Koyalım, koyalım.
E, tandıra vermeye başlayalım.
Evet.
Heh.
Koyabilir mi?
Bir deneyeceğim, bilmiyorum ki.
Koy bakalım.
Çorbamızı da koyuyoruz.
Koyuyoruz.
Yer olacak mı orada?
Olur olur. Heh, olur, bir şey olmaz.
Burada testi kebaplarımız dört beş saate kadar pişer.
Testilerimiz dört beş saatte e, anca pişiyor zaten.
Evet. Ancak.
Ama bizim burada hazır olan çorbamız vardı Pembe teyze. Onu alalım mı?
Evet. Alalım.
Ben sana yardım edeyim mi?
Dur ben alırım.
Hah, tamam peki. Çünkü sosunu hazırlayacağız bu çorbanın bu arada.
Evet.
E, sosu için de yan tarafta ocağımız var. Sen Pembe teyze yaparken bize içine neler koyduğunu da söyleyebilirsen.
Evet, biraz nane.
Nanemizi koyuyoruz. Naneler sizin buranın nanesi mi?
Kendimin.
Bakayım.
Biraz salça.
Mis gibi kokuyor. Birazcık salça. Domates salçası değil mi o?
Evet, domates salçası.
Tamam.
Bunun içinde önceden attığımız patatesi çıkaracağız.
Ha evet, en başta bir patates atmıştık bütün.
Evet, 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 evet. O bütün patatesi buna koyacağız.
Ha, onu eziyoruz püre haline getirip.
Evet, evet. Püre haline getiriyoruz.
Naneyle salçayla.
Döküyorum nohutu da.
Şimdi evet, nohutlarımızı dökme zamanımız geldi. Yağımızın içine.
Evet.
Ben de çok merak ettim. Şimdi püre var. Patatesi püre haline getirdik. İçinde nohut var.
Evet.
Ee, yeşil mercimek var birazcık. Bulgur var.
Bulgur var, domates var, soğan var.
Domates var.
Onlar rendeliyor.
Soğan var.
Önce onları koy. Onlar piştikten sonra bunları sosunu döküyoruz.
Harika. Enteresan bir çorba. Hiç böyle bir karışımda çorba, böyle bir testi çorbası içmemiştim.
Evet.
Nohutlarımızı önceden haşlamış mıydık?
Evet, haşlarım, dolabıma koyarım. Dip prize birer poşet, birer poşet hazır bulundurmam için.
Hazır bulunduruyorsun.
Evet.
Şimdi içine,
Şimdi içine döküyorum kızım.
çorbamızın içine ilave ediyoruz. Ben de sana uzak kaldım, yardım edemedim ama.
Olsun, olsun, olsun.
Hah.
İnşallah seversiniz. Tekrar Nevşehir Uçhisar'a geldiğiniz vakit teyze o çorbadan içelim dersiniz.
Ya inşallah, inşallah.
<laughs> İnşallah beklerim hepinizi de.
Bizim ekiple çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Bizim ekiple o kadar e, canı gönülden ilgilendi ki Nevşehirler, Uçhisar'daki e, sevgili dostlarımız. E, ama Pembe teyzeyi hiç unutmayacağız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çünkü enerjisi o kadar yüksek, o kadar böyle hani pozitif ve eli çabuk ki. E, hadi koyalım, bak benim konuşmayı koyalım tandıra, sus demeye getiriyor yani.
Koyalım mı tandıra koyalım?
<laughs> Ateşi birazcık heh, yana doğru. Bizim için önceden tandırı yakmıştı zaten. Şimdi testilerimizi koyduk. Ee, çorbamızı da son olarak karışımla, o nohutlu karışımla koyduk ki üç dört dakika böyle bir, bir çalkalansın onunla, değil mi?
Evet. Evet, bir kaynasın. Evet.
Sunuma hazır hale getireceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Afiyet olsun. İnşallah iyi olur.
Çok güzel olacak eminim.
<laughs> İki, bir, sıfır.
üç, iki, bir, sıfır diye yayına girdiğimiz anı sayıyor Pembe teyzem bize. Alıştı artık kameralara. <laughs> Şimdi efendim Pembe teyzeyle biliyorsunuz gittik evine, yaptık tandırlarımızı. Ee, zaten önceden koymuştuk çünkü az önce de söyledik. En az beş altı saat etin e, mutlaka o testi kebabının e, kaynaması lazım, pişmesi lazım.
Evet.
Çorba bir iki saat sürüyor. Dolayısıyla biz onları zaten hazırlamıştık ama tandırı size gösterdik, sıra sunumda.
Evet.
Şimdi artık dananın kuyruğu burada <laughs> kopacak. Ee, Pembe teyzem olsa yapar ama dediler ki bana testiyi sen kıracaksın. Dedim büyük şeref. <laughs> Vallahi.
Hadi kır da bir alkış atalım sana. Vallahi.
Şimdi daha fazla konuşma Sevcan dediğinizi duyar gibiyim. Konuşmuyorum ve hani şimdi tabii ki yalan söyleyeyim, gösterildi bana birazcık ama şöyle şurasından tutacağım. Bakayım hatırlayabilecek miyim? Çünkü alt tarafı birazcık sıcak. Şöyle kıracağım. Şöyle. Heh. Şimdi hazır mıyız efendim? Üst tarafına vuruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu e, testi parçalama kebabı. Kırma değil yani. Testinin kırılmayacağı da varmış. Tamam, olacak.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım.
Aha. Oley! Alkış bana. Çok teşekkür ederim. Çok da sıcak değilmiş ya. O kadar soğudu zaten biz bekleyene kadar. Şimdi şöyle sunumunu yapıyoruz. Dediler ki bana şöylece tabağa yay. Kaldı mı içinde? Heh.
Yok tamam.
Şöyle. Mis gibi oldu Pembe teyzem. Efendim zaten bu tabak da ayrıca sıcak oluyor. Ee, biz istiyoruz ki hani sunum olduğu zaman, daha doğrusu söylediler, sunum olduğunda sıcacık yenebilsin diye.
Evet.
Şu alttaki tabak da ısıtılıyor değil mi Pembe teyzem?
Evet.
Efendim testi kebabımız bu. Zaten masalara da böyle e, servis ediliyor değil mi?
Evet, servis.
Gelen müşteriye kırdırmaya çalışıyorsunuz, daha keyifli oluyor.
Evet. İsteyenler çok sizin gibi kıralım diyenler kırıyorlar.
Efendim çorbamızın sunumunu da tabii ki yapacağım. Seni oturtacağım artık, daha yeter, yoruldun.
Karıştır.
Bizimle bir karıştıracağım.
Karıştır sen onu biz.
Hı. Tamam, merak etme. Şöyle güzel bir karıştıracağım önce çorbayı. Şöyle bir alt üst edelim. Oo, mis gibi mis gibi. Gördüğünüz gibi çorbamız da
Hazır.
hazır.
Buyurun afiyet olsun.
Daha biz ne yapalım değil mi yani?
<laughs> Daha ne yapalım?